Herkese selam arkadaşlar. Bugün Metaverse dünyasına giriş yapacağız. Öncesinde tabii ki aklımız, fikrimiz Bitcoin ve Shiba'da. Nasıl olacak? Bunların merakı içindesiniz biliyorum. Bitcoin'de 38 bin dolar seviyeleri devam ederken bizim için önemli olan nokta 15-16 Mart. Biliyorsunuz arkadaşlar, FED toplantısı var. Buradan çıkacak sonuçlar da çok önemli. Umudumuzu kaybettik mi? Hayır tabii ki arkadaşlar. Kendi düşünce ve görüşlerim dahilinde 15-16 Mart ve civarı ya da biraz daha ilerleyen safhada iyi zamanlar, iyi günler göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz Metaverse arkadaşlar. Neden? Çünkü birçok arkadaş bunu söylüyordu, istiyordu. Ben de kıramadım bu arkadaşlarımızı ve bu dünyaya giriş yaptık. Hep birlikte giriş yapacağız. Nasıl yapılacak bunları göstereceğim. Nasıl arsa alınıyor vesaire bunları göreceğiz arkadaşlar. 3 tane coin'imiz vardı biliyorsunuz Metaverse ile ilgili 3-4 tane. Biri Gala. Başka başka da bir sürü coin var ama en bilindik olanı biliyorsunuz Mana arkadaşlar. Yani Decentraland dünyası en güvenilir ve bu coinlerin en başında olduğu için bu coinle birlikte bu dünyaya, Metaverse dünyasına gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle nasıl olduğunu beraber görelim. Google'a Mana Coin ya da arkadaşlar Decentraland yazarak kendi web sayfalarına giriş yapabilirsiniz. Yazdıktan sonra karşınıza şuradan çıkar zaten. Giriş yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir seçenek gelecek arkadaşlar. Buradan Get Started diyeceksiniz. Daha sonra cüzdanınızı mı bağlayacaksınız ya da misafir girişimi yapacaksınız. Bunu seçebilirsiniz. Cüzdanınızı bağlarken de MetaMask'ı seçebiliyorsunuz. Bu da Chrome'la ilişkilendirilerek oluşturuluyor biliyorsunuz. Misafir olarak tabii ki giriş yapacağız arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Continue Quest diyoruz ve misafir olarak giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaparken bir yandan da diğer sekmede de Marketplace'dan Start Browsing'e giriyoruz. Buradan Land kısmından arsayı karşımıza alıyoruz. Burada arsa kısmı arkadaşlar. Buradan mavi olanlar satılığa çıkmış arsalar. Görüyorsunuz fiyatları. Bakın küçücük bir yer 120 bin adet mana. Çok pahalı, evet. Çok pahalı arkadaşlar. Bunları bizim almamız şu an için hayal. Neden hayal? Çünkü buradaki en ucuz arsa 14-15 bin dolar seviyelerinde arkadaşlar. Zaten bu paraya da buradan arsa alınır mı? Hayır, ben almam. Güvenmem arkadaşlar. Tamam, teknolojinin gittiği yer belli. Yeni bir çağ düzeni, fakat bir şey gelişmekte olan bir şeye de gözü kapalı güven olmaz. Ha, 5-10 dolar olsaydı belki düşünürdüm. 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar. Hadi 200 dolar düşünebilirdim ama 15 bin dolar gibi seviyelerle de dijital bölümlerden, dijital dünyadan arsa almak saçma geliyor bana. Güvenmem yani. Şimdi arkadaşlar dünyaya giriş yaptık az önceki yerden. Gördüğünüz gibi bir avatarımız var. Bu niye etekli gelmiş ya? Allah Allah, garip. Şimdi Bu avatarda sağ tarafta yukarıda avatar seçeneği var. Buradan bunun bir tipini değiştirelim arkadaşlar. Etekli bir avatar gelmiş. Buradan yukarıdan backpack kısmından şunun bir halini kılığını düzeltelim. Buradan tişört seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle değişik bir emosal. Buradan kafasını değişebiliyorsunuz. Buradan gövdesini, kafasını, şu Allah aşkına şu eteği çıkar ya. Neredeydi? Ha? Aşağıya da iyi, fena değil. Evet, down diyoruz ve oluşan avatar bizlerle arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? WASD tuşlarıyla arkadaşlar ileri geri gidebiliyoruz, zıplayabiliyoruz. Buradaki insanlarla konuşabiliyoruz. Şu şekilde bastığınızda bunlarla iletişime geçebiliyoruz. Her türlü olguyu yapabiliyoruz. Şuradan bizim arkadaşlar şuradan şuraya bir atlayış yapalım. Aynen böyle. Ve plaza kısmına geliyoruz. Buradan yine aynı şekilde insanlarla konuşabilir, kafelere oturabilir vesaire, her türlü sosyal etkinliği ve kütüphanelere dahi gidip oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle bir dünya bizim için ama önemli olan hani en çok sorulan sorulardan biri de hani arsa filan nasıl bakılıyordu, nasıl alınıyordu, bunları da göreceğiz. Buradan dükkan açıp işletebiliyorsunuz vesaire, böyle bir dünya burası arkadaşlar. Şimdi arsaya bakmış mıydık? Bakıyorduk arkadaşlar. Buradaki fiyatlara filan bakıyorduk. Mesela şu fiyatı 9000 mana. Evet, 9000 civarı mana ediyor. Şuraya bastığınızda burada karşınıza bir seçenek çıkması lazım arkadaşlar. Bakın jump in. Yani bu arsa şuradaki minicik kırmızı yer var ya arkadaşlar. Bura işte. Burada da parsel olarak numarasını vermiş. Eksi 25, eksi 10 koordinatlarını vermiş. Buradan da jump in deyince oraya, o arsaya uçuyoruz, bakıyoruz, beğenirsek alıyoruz vesaire. Böyle durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şunu kapatalım dilerseniz. Çünkü aynı tab, iki tab açınca, iki sekme açınca hata verebiliyor. Bu zaten kayıtlı giriş yapıyor. Buradan orayı hatırlayacaktır. Şimdi jump in diyelim ve bu beğendik diyelim bu arsayı, oraya gidelim. Evet arkadaşlar. Misafir girişi olarak tekrardan o arsaya bakacağız. Yükleme yapıyor bilgisayarla da arkadaşlar geç açılma durumları bilgisayarla da alakalı olabilir. O yüzden geç açtığı zaman sinirlenmeyin. Donanımınızla ilgili de bir sıkıntı olabilir. Geldik, arsa bu arkadaşlar. İşte otluk, börtü, böcek var. Şöyle bir oluşum binalar var vesaire arkadaşlar. Tam arsamızın olduğu kısımlar buralar diye düşünüyorum, aşağı yukarı. Koordinatlara bakarak da tam detay verebilirsiniz.
Metaverse dünyası bu şekilde arkadaşlar. En sevdiğim coinlerden biri olan Decentraland'in dünyasına girdik ve bir profil oluşturduk ve bu Metaverse dünyasına giriş yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar çok seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Shiba videolarıyla dönüş yapacağım. Hızlıca yine yarından itibaren biliyorsunuz zaten yakımlarla ilgili bizim bir aile olarak bu yakımlara katkı sağlayacaktık. Yakımları tetikleyecektik arkadaşlar. Umarım o seviyeye geliriz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.